Çanakkale'nin içme ve kullanma suyunu karşılayan Atikhisar Barajı'nda kuraklık nedeniyle doluluk oranı yüzde yirmi sekize kadar düşünce baraj yatağındaki taşlara tutunan milyonlarca midye gün ışığına çıktı. elli dört milyon metreküp hacme sahip olan ancak su miktarı Kasım ayı itibariyle on beş milyon metreküpe kadar gerileyen baraj yatağı midye tarlasını andırırken toprak zemindeki çatlaklar kuraklığın boyutlarını gösterdi. Sulama ve taşkın koruma amacıyla bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapımına başlanılan Atikhisar Barajı bin dokuz yüz yetmiş beşte tamamlandı. elli dört milyon metreküp hacme sahip barajdaki su miktarı Mayıs iki bin onda kırk sekiz milyon, Temmuz iki bin on birde kırk iki milyon ve Kasım iki bin on ikide otuz bir milyon metreküp olarak ölçüldü. Nisan iki bin on beşte yüzde doksan iki doluluk oranını yakalayan, Şubat iki bin onda ise tam doluluğa ulaşan Atikhisar Barajı'ndaki su miktarı Kasım ayı itibariyle on beş milyon metreküpe kadar geriledi.
Çanakkale merkezin e, içme suyu karşılandığı bir barajdır, gölet olup yetmiş bir yılında inşaatına başlanıp bin dokuz yüz yetmiş beşte tamamlanmış olduğu ve son yıllarda ciddi bir ülkemizde olan bir kuraklıktan dolayı çok ciddi su sıkıntıları yaşıyoruz. Gerçekten tarımsal arazilerde tam randımanı su verilemiyor. Bununla ilgili de sanıyorum e, ülkemizde çok ciddi yatırımları var. Kapalı sulamaya çalışılıyor. E, su israfını önlemek için. Çünkü fazla verdiğimiz sular e, denize akıyor. Çok ciddi sıkıntılar oluyor bununla ilgili. Ama bana göre e, bir muhtar olarak köyümüzün e, kuş bakışı gördüğü bir barajda en önemli su sıkıntısının e, erozyon kaymasından dolayı tabanı e, toprakla, kille, balçıkla kaplandığından dolayı su seviyesinin her ne kadar dolu olsa da tam dolu ortam ben düşünmüyorum. Yani bu e, su tahminler çok yetersiz kalıyor bana göre.
Yılbaşından itibaren az yağış alan bölge yaz mevsiminde kurak geçirdi. Meteoroloji verilerine göre Mayıs ayına kadar metrekareye yirmi altı nokta sekiz, Haziran'da otuz dokuz nokta dokuz, Eylül'de bir nokta sekiz ve Ekim'de de sekiz nokta altı kilogram yağışın düştüğü Çanakkale, Temmuz ve Ağustos aylarında ise hiç yağış almadı. Suların çekilmesinin ardından baraj yatağındaki taşlara tutunan milyonlarca tatlı su midyesi de gün ışığına çıktı. Midye tarlasını andıran baraj yatağı ve toprak zemindeki çatlaklar kuraklığın izlerini taşıdı.